Herkese merhaba. Dubai'den selamlar. Bugün Bulgari Yacht Club'dayız. Jumeirah Adası'ndayız. Palm Jumeirah değil ama direkt Jumeirah Adası. Size Binghatti'nin bir eventi var. Bunları tanıtacağız. Şöyle içerideki event atmosferini de göstermek istiyorum. Şu an burada bulunan yine herkes gayrimenkul danışmanları ve brokerlar. Tüm müşterilerini davet ediyorlar ve satışları kapatıyorlar. İçeride şu an size tanıtacağım 3 tane proje var. İlk projemize doğru gidiyoruz. Ama önce bir atmosferi tanıtalım. Gördüğünüz gibi tüm müşteriler, now let's go to Trillionaire Residence. Tüm müşteriler projelerden bilgi almak amaçlı buraya gelmişler. Size ilk tanıtacağım proje Trillionaire Residence olacak. Şöyle binamızı görüyorsunuz. Binamızın modeli, maketi. Bu binamızda direkt lokasyon olarak Business Bay'de ve direkt kanala manzaralı bir oda, iki oda ve stüdyo avantajları var. Stüdyo daireler 1,5 milyon dirhemden başlıyor. Bir odalar 1,9 milyon dirhemden, iki odalar 3,5 milyon dirhemden başlıyor. Ve bir sene sonra teslim. Ödeme planları şöyle: %20 peşinatla girebiliyorsunuz. Yine %4 Dubai Land Department için tapu masraflarını gönderiyorsunuz. Daha sonrasında inşaat bitene kadar bir yıl süre içerisinde, burası daha önce başlamış bir proje, %50'yi, %50 ödemeyi tamamlamak zorundasınız. Teslimde de diğer %50'yi tamamlıyorsunuz. Şimdi diğer projeleri tanıtalım. Bay Trillionaire Tower projesi için, Binghatti'nin projesi için iki tane önemli nokta var. Bir tanesi, buradan daire satın aldığınızda %30, %40 ödemeyi tamamladıktan sonra sözleşmenizi devredebilirsiniz ve buradan capital appreciation dedikleri, yani sermayeden kar yapabilirsiniz. Bu nasıl olacak? Örnek veriyorum, 1 milyon dirhemlik bir daire seçtik. 400 bin dirhemini ödedik bir yılda diyelim. Daha sonrasında bu kontratı hemen satabiliyoruz. 1.2, 1.3'e karlı bir şekilde. Yani 400 bin dirhem ödeyip 200-300 bin dirhem kazanabilirsiniz. İkincisi de tabii ki yüksek kira getirisi. %10 ortalama kira getirisi var. 1 milyonunuza 100 bin dirhem yılda kira getirisi alabiliyorsunuz. Dirhem de dolara bağlı. Bunu her videoda da tekrar ediyorum. O yüzden kira getiriniz de dolarlı oluyor. Bu fırsatı kaçırmayın. Lütfen bizimle iletişime geçin. Görüşmek üzere. Şu an Bugatti Residence'ı tanıtacağım size. Bugatti Residence, Binghatti inşaat firmasının yapmış olduğu bir residence. Bugatti'yi lüks araba kategorisinden tanıyoruz.
Binamızın şekli bu. Direkt şehrin göbeğinde diyebiliriz, kalbinde diyebiliriz. Burj Khalifa'yı görüyorsunuz. Burj Khalifa'ya 1.2 kilometre mesafede olacak. Business Bay olarak geçiyor ve direkt kanal manzaralı ve şehir manzaralı, merkez manzaralı. Şehrin içinde yapay bir denizi de var. Fransa'dan esinlenmişler. Altında Bugatti'nin showroom'u olacak. Harika restoranları ve kullanılacak sosyal alanları. Sadece 182 tane özel, birbirine benzemeyen değişik kat planları olan daireler var burada. Çok üst kesime hitap eden bir proje. İki oda daire 20 milyon dirhemden başlıyor fiyatı. Alım seçeneklerinde de şöyle bir şey söyleyebiliriz. %20 peşin veriyorsunuz. 2026 yılında teslim olacak. 2026'ya kadar %60'lık ödemeyi taksitler halinde yapıyoruz ve teslimde de kalan %20'lik ödemeyi yapıyoruz. Ve dairemizde yaşıyoruz. Mükemmel bir proje. Dubai deyince direkt akla lüks geliyor. Bu da lüksün zirvesi diyebiliriz. Eğer Dubai'de yaşamak istiyorsanız ve bir numaralı yer, en iyi yerler nereler, nerede yaşayabilirim diyorsanız göstereceğimiz adres direkt olarak burası olacaktır. Binghatti İnşaat firmasının yapmış olduğu Bugatti Residence. Şimdi Binghatti'nin diğer projelerine geçelim. Burj Binghatti projesindeyiz. Burj Binghatti Jacob Co olarak geçiyor. Jacob Co bildiğiniz gibi lüks saat markası ve mücevher markası. Burada beraber işbirliği yaptıkları süper lüks bir proje var. Proje Business Bay'de, hemen kanalın yanında, Burj Khalifa'ya da 1 kilometre mesafede konumlandırılmış bir proje. Kısaca projeyi anlatayım. 6 kat projede basement, otopark var, car parking. Podyum dedikleri şu kısım, orası da 5 kat otopark olarak geçiyor. 6 kat ve 5 katın arasında entrance, lobby, residence girişi var. Daha sonrasında 12. kata kadar teknik katlar bulunuyor. 12'den sonra 40. Katlara kadar rezidanslar bulunuyor. Bu rezidanslar 12 ve 40. Kat arası, katta 4 daire, ortalama 280-300 metrekare olarak. Binanın bu tarafı safir olarak geçiyor, bu tarafı zümrüt olarak geçiyor daire tipi olarak. Daireler 8 milyondan başlıyor, 12 ve 40 arası. 40. Kat ve 80. Kat arasına çıktığımızda daireler başlangıç fiyatları 16 milyonları buluyor. Kat yükseldikçe tabii dairenin iç şekilleri de değişiyor. Direkt 80'den 96'ya kadar ise fiyatlar 30 milyon dirhem civarlarında.
96, 97, 98 dünyanın en yüksek gym, havuz, sauna, spa, sosyal faaliyetlerin bulunduğu katlar. Son iki katta komple simplexler var, penthouse'lar var. Onlar yaklaşık olarak 175 milyon dirhem. Eğer lüks yaşamak istiyorsanız ve böyle bir projede yatırım yapmak istiyorsanız lütfen bizimle iletişime geçin. Dubai şehir merkezi manzaralı ve 6. katta ayrıca havuzu da var binanın. Direkt havuzda yüzerken Dubai şehir manzarasını, Burj Khalifa'yı karşınıza alabiliyorsunuz. Böyle harika bir proje yapmışlar. Lüks yatırım yapıp Dubai'de yaşamak isterseniz lütfen bizimle direkt iletişime geçiniz. Burada önemli bir avantaj daha var. Ödeme kısımlarından çok hafif bahsedeyim. Buraya direkt Bitcoin ile de ödeme yapabilirsiniz. O şekilde de alabilirsiniz. %20 yine peşin verip geri kalan kısmı taksitlendirebiliyoruz. %50-60'lara kadar. Kalan bakiyeyi de teslimde yine ödeyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Detaylar için lütfen bizimle iletişime geçin.
Habibi, come to Dubai.